Bir şey yok.
Can, canın mı sıkıldı benim yayınımdan ha?
Evet.
Nasıl canın sıkıldı lan?
Ne oldu, böyle bir cevap bekleme.
Beklemiyordum. Oğlum nereden sıktı? Hadi abi, hadi abi. Bu abi nasıl üç kişiyi birden nereden gördü, vurdu, aldı bilmiyorum. Oha, iyi oynadı. Edo tabii. Edo da e- emirdir. Emirdir arkadaşlar.
Ben miyim şimdi o?
Evet. Kimse yok. Gir.
Oğlum oynayın, silahınız var.
Beni koruyun.
Abi herkesin silahı var, en önden ben oynuyorum. Ben anlamadım ki bu işi ya.
E, tamam ben bombayı kurdum abi. Arka sekmeye koymuş ha, yazılmamış bir şey. Neyse bombayı kurdum. Yapacak bir şey yok.
Ako bana D M'den iyi sesi atmış. Kadıköy bal sesi.
<laughs> Herkes maçta ya bugün muhtemelen.
Silahım yok.
Of.
Ah be. Öleceğimi biliyordum ama neyse, yapacak bir şey yok. Ah be abi. Ah be abi. Çift baret de oynayalım. Silahımız yok. B'ye mi gitsek? B'ye gidelim, alalım. Giriyorum. Oğlum korktum amına koyayım ya. Girin ya. Ya gir artık. Silahın var. Oğlum ne yazıyorlar oğlum?
Ya canın on beş niye pik diyorsun?
on beşte ne yapayım, adamlar piklemiyor.
E bekle, bombayı kurmuşuz zaten.
Oynamıyor ki, yarım saat girmelerini bekledim adamların.
Oğlum bombayı kurmuşuz, bombayı.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Oğlum bana geldi smoke. Dur çekil.
Long'da sonuncu. Gösterme tamam.
Ya çekil. Ay çok blokluyorlar beni ya. İşte bu, işte bu. Aha Edo ben oldum. Edo ben oldum. Tabii tabii bu işin de Edo'su biziz abi. Helal tabii. Bu işin de Edo'su bizizdir abi. Mesela yani. Mesela sıfır vurmuşum, orası ayrı bir konu. Benim yerime Furki vuruyor. Bomba niye bizde değil amına koyayım ya. Helal baba piro. <laughs> Tabii. Bomba B'ye kuruyor bu arada. Helal. İyi oynadın, iyi oynadın. Ben sıfıra beş oynuyorum. Çok iyi. A W P aldım. Çok kötü oynadığım için A W P aldım. Atayım mı A W P'yi sana?
Yok yok kalsın.
Mal bu adam. Abi git artık bir yere. Ah!
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum gitmedi. Bombadaki adamı bekledim gitsin diye ya. Bomba adam bombayı almış A W P bekliyor. Yarım saat adamı bekledim.
Why blocking?
Abi şaka gibi ya. Silah alamıyorum. Gerçekten terörist gibi oynuyorlar, helal olsun. Oyna abi. Bak adam smoke atıyor abi. Eşek misin amına koyayım? Bomba bende. Allah'ıma çok şükürler olsun bomba bende. Nereye gidiyoruz Furki?
Oyna kafana göre ya.
Eh, yapacak bir şey yok.
Abi bomba niye orada?
Öldüm. Abi sayda girmemiz lazım. Kimse site girmiyor.
Ha, or sadece oradan girilmiyor ki. Sadece oradan girilmiyor ki ama. Ya beleşten bombayı adamlara verdik.
Ama yine de iyi ilerledim. Ama yine de iyi ilerledim.
Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Okey.
Не, мы вдвоем на Б.
Ah. Oha çete. Oha Bruski ne biçim çete ne yazmışlar? Çete ne yazmışlar abi?
Mallar.
Hangi çete?
Oyunda.
Ha. <laughs> Bakmıyorum ki oğlum ben ona.
Ağlıyorlar sadece.
Ağlasınlar. Ağlama oyna. Oyun chat'i. <laughs> Oyun chatinde şey yazacağım. Ağlama oyna. Neredeydi? Aynen. Ağlama oyna. Sıfır kill alıyorum adamları. Adamları sıfır kill alıyorum. Oo bana ne diyor lan? <laughs> Oyun chat'i. <laughs> Oyun chatinde bana kesle A K P'li dendi. Aldım birine. Hakarete bak.
Low H P.
Dur. Seni şikayet edeceğim.
Şikayet edeceğim. Bu bir suçtur. Dur, korkutmaya çalışacağım.
Ha korkar fena. Anana sövsün be.
Korkut. <laughs> Korkutacağım. <laughs> Oğlum sana niye küfür ediliyor? Çok büyük hakaret ya. Burada var adam.
Öldü oradaki. Long'ta sonucu long'ta.
Biliyorum ya long'da olduğunu.
Tamam bombasın yürüsen oğlum. B boş.
Ben alamam bu eli.
Geldik.
Oğlum nasıl direkt vurdu ya? Sıktım ölmedi. Nasıl vurdu tekte? Ah be abi. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse. Ya ben umursamıyorum ya. İki kill almışsın. Helal olsun. Helal olsun. Bana iki kill aldım. Bazen iyi bazen kötü oynuyorum işte. Yapacak bir şey yok. Mesela önce de Valorant'ta kötü oynayıp C S'de iyi oynuyorum. Şimdi C S'de kötü oynayıp Valo'da iyi oynuyorum. Oğlum bomba attılar ya. Kafama bomba yedim.
Bir tanesinin canı yok. Bayağı vurdum bu arada. Ağzına <laughs> girdi bomba. Harbi bu arada ağzıma girdi bomba. Ağzıma bomba attılar. <laughs> Sus lan.
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Grenade. Throwing smoke.
Buradalar bu arada.
Laying down smoke.
on dokuz canım var. Allah kahretmesin.
Info, info, info.
Dedim ya A'dalar diye.
Ay ay.
Oğlum söyledim A'da olca- A'da olduklarını şimdi. A kategori Valorant'ta kalmış. Alt tab atmam lazım onun için. Ben alt tab atamıyorum.
Move it, son.
Dur.
Grenade out. Throwing flashbang.
Oğlum üst info yok. Bekleyin düzelteyim.
Bir ölmeyi verin ya.
Kategori değiştir. C S Counter Strike. Dur, kategoriyi değiştirdim. Param da yok abi. Yine bunu alacağım mecbur. Değiştirdim ya, Counter Strike yaptım kategoriyi.
Let's go.
Öldüm. A long var bir. İki var mı bilmiyorum. İki üç. Karşı takım manyak gibi oynuyor. Karşı takım güzel oynuyor ya.
Deploying flashbang.
Yememiş içmemiş C S oynamışlar. <laughs> Harbi. Helal. Helal Furki.
We took the piss out of them.
Furki olmasaydı biz bu eli alamazdık bu arada.
Eyvallah.
Emir'in taş taşlarını kemirin. <laughs>
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Optik hoş geldin.
B, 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 B oyun B.
Oyun B'ye geliyorum. Hoş geldin Optik. Merhabalar, merhabalar. Merhaba, merhaba. Nosteyim, hoş geldin. Hoş geldin Optik. Hoş geldiniz. Birlikte misiniz arkadaşlar?
Ah, we're really laying out of them.
Hoş geldiniz. <laughs> Birlikte misiniz? Birlikte mi hani takılıyorsunuz, izliyorsunuz? Yoksa ayrı ayrı mı geldiniz? İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Move!
Tanımıyorum. Ha, aynı anda dedim belki arkadaşlardır falan.
Flashbang. Deploying flashbang. Flashbang.
Long, long, long.
Tanımak da istemiyorum. Niye?
Ah be abi. Nostem. Niye abi? Niye abi? Ayıp ama, ayıp ama.
No stopping us.
<laughs> Dakika bir gol bir. Ne oluyor ben de hiç anlamadım. V S almıştım, bunu da ağlıyor. Ha, V S'de almıştım. Evet, o zaman tanışıyorsunuz ya Nostem'le.
Go, go, go.
Rüstem gibi oldu. İsmin Rüstem mi hocam?
Throwing smoke. Incendiary out.
Mid boş. Şu an göremiyorum. Bir aldım. Bir gördüm, bir aldım.
Smoke. Grenade out.
Fener gol mü attı? Fener gol atmış arkadaşlar. Yok öyle değil yani.
Yok lan öyle yo yo.
Throwing flashbang. Deploying flashbang. Throwing smoke. Deploying flashbang.
Fener bir gol atsa <laughs> dağıtırım burayı, merak etme.
<laughs> Hakom. Hakom geldi.
Tazmanya canavarımsın. <laughs> Tazmanya canavarı. Hako Tazmanya canavarı. Doğuya git işe başla yarın kardeşim.
Come on, come on, chop, chop. Incendiary out. Laying down smoke. Throwing fire.
Niye ben oyalayıcı oldum ya? Yer var mı Toptik ile bana? Tabii ki hocam her zaman. Discord'a gelin. Biz her zaman oradayız. Bekleriz yani. Toptik ile size her zaman yer var hocam.
Throwing flashbang.
Short'a bak.
Flashbang.
Aldık aldık hele.
There you go.
Akşamları oynuyoruz. Chat'tan almıyoruz. Ha zaten yayını